Merhaba arkadaşlar. Ee, Crazy Gaming'de ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, oyun indireceğim. BitTorrent ile ISOHunt. Ee, şimdi ne yapacağız? İlk önce BitTorrent'i indirmeniz lazım arkadaşlar. Torrentler. Bir tane. BitTorrent Free. Ben bunu indirmiş miydim? Hayır, indirmedim. Kendi kendine indiriyor. Ee, şu anda e, ben hangisini indirdim? Benim P S P'm var. Ee, ben hangisini indirdim? Ya her neyse boş verin. Ee, a, pardon pardon. Ee, James Cameron Avatar The Game Olsa Fix Esperolar nokta com nokta tr. Ee, Download Torrent diyorsunuz. İlk önce ISOHunt'u açıyorsunuz. Şimdi benim P S P'ye indirdiğim oyunum açıldı. Buna arkadaşlar tamam diyorsunuz. Ve burada da şifremi ne istiyor ya? Abi şifre isteme, ne olur ne olur ne olur abi ne olur. Allah'ın kitabını seviyorsan şifre isteme. Al işte. Vay arkadaş. Tekrar hadi hadi. <clears throat> Bu sefer çalıştırıcı diyeceğim. Abi doksan dört ile doksan beşin arasında kaç santimetre var ya? Allah akıl fikir. Abi. Tamam. Neyse boşver orayı. Ne çıktı ya? Heh, yine de çalıştır, tamam. Bu arada çektiğim video anında burada. Neyse abi. Evet be, hele şükür ya. Ha? Ha, çiçon çon ha. Ha, ondan ondan. Evet tamam, bunu tamam. Evet, evet tamam. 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 Hayır. Bu neyceymiş lan? Bilmiyorum. Neyse biz bak milletin İslam'ını, dinine saygı duyalım. Biz başka kimseye söyle, laf söylemeyelim. Bu ne abi ya? Kapat şunu ya. Şimdi başka neyi indireceğim? Arkadaşlar ben şu anda şeyi merak etmiştim. I S O, e, I S O'nta şey geldi mi diye. Neydi o? G, G T A Pay G T A beş. Evet, bunu çok merak ettiğim bir soru ve bugün sizlerle cevaplayacağız o sorumuzu. G Gra Grand Theft Auto San Andreas var. Grand Theft Auto San Andreas, işte P C Game var. Beta K var. G T A Crack var. G T A beş Crack by Rockstar. Soundtracks G T A dört Son Soundtrack e, Special Space Edition. G T A beş Full Crack Multi yedi P C. Ee, yani yok. Yok. Neyse. Başka şeye bakalım. Başka neye bakacağız? Ee, Saints Row. Saints. E, evet. Saints Row dört. Ee, arkadaşlar buradan bir oyun indirmek için mesela şurada, şurada görüyorsunuz yıldız ve yorum. Yani hangisinin yıldızı daha çoksa yani o daha güvenilir bir oyundur. Çünkü hep onu seçmeniz lazımdır. Ve burada da altı D Saints Row dört varmış. Ama benim ben laptop'tan girdiğim için benim farem o, mouse'um olmadığı için ben indiremiyorum. Ve ne yazacağım ben? Ee, ne yazayım? Şöyle F'ye tıkladık. F on dört Film Gear e, P S P P S P Games P S P Games'e girdik ve e, arkadaşlar şu an tıklamayın bakın. Şu an tıklamayın. <clears throat> Şu yüz kırk beş I S O Games yalan yalan. Size yüz kırk beş tane oyun verdiyse onların iki üç tane, ay, hadi bilemediniz elli altmış tanesi çalıştırıyor ve diğer oyunlarda bozuk çıkıyor. Ondan o birinciyi indirmeyiniz. Ee, başka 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 Harvest Moon, Star Star uh, Wars Battlefront Five, başka Alien Zombie Dead. Alien Zombie, şuna internetten bir bakalım. Alien Zombie. Abi ne saçma şeyler. Alien Zombie, Alien Zombie, he he. Alien Zombie Dead P S P. Abi tamam tamam tamam. Hadi çıksana.
Allah'ın aşkına şu oyuna bak ya. Çıkardı. Tamam abi, tamam. Sizin çıkardığınız oyunuza. Tamam. Öf. Her neyse biz devam edelim. Hani zombiyi boş ver. Yani çok götten boktan bir oyun yapmışlar. Ee, G T A dört var mıdır? G T A dört. Pardon mistake. Aa, G T A dört, G T A dört, G T A dört, G T A dört. Hadi lan G T A dört, G T A dört. Yes, G T A dört var arkadaşlar. Grand, Grand Theft Auto dört yani dört, dört. Razor bin dokuz yüz on bir. Bunu indireyim, babam yarın şey alacak. Mouse alacak. Şunu indirelim bakalım. Saat kaç? Saat sekiz on dokuz geçiyor. Ee, <clears throat> neyse. Arkadaşlar bu videoyu burada sona erdiriyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.